Arkadaşlar merhaba, yeni bir oyunla karşınızdayız. Kötü oyuncak bebekten kaçmaya çalışacağız şimdi. Kötü oyuncak bebekten kaçmaya çalışacağız zor modda. Evet, burası onun galiba yaşadığı yer.
Ben şurada doğacağız diye ümit etmiştim.
Evet, başladık bakalım. Biraz ürkütücü sanki.
Çok da ürkütücü değil de niye sormasın ki hiç kimse bilmeyecek gibi böyle yerler var. Şöyle.
Evin içine girdik. Ok işaretini takip ediyoruz. Hop, bir çukura düşürdü bizi aşağıda.
Allah Allah.
Boşluklar var.
Şöyle hızlı hızlı geçelim.
Hop, İndik aşağıya.
Bir şey değsem ölür müydüm?
Checkpoint bilmiyorum. Tırman tırman.
Kaşığa bak.
Pastalar, kaşıklar, tatlılar.
Biz niye bu kadar küçüğüz onu hala anlamadım.
Evet, kötü oyuncak bebekten kaçmaya çalışıyoruz arkadaşlar. Oyuncaklar mı var? Aa, şu çukur gibi. Aşağıda. Bir sürü oyuncağı var bunun ya.
Oyuncak bebek.
Kendisi nerede bu oyuncak bebek?
Bilmiyorum ki.
Hadi bakalım. Zıpla zıpla.
Bak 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 bak.
Bunlar ne? Lego parçası gibi.
Niye bazıları küçük? Ha.
Oyuncakları atmış sağa sola.
Bunlarla oynuyor o zaman.
Olabilir. Kendisi de belki büyüktür. Oyunda nasıl bilmiyorum.
Kendisi de büyük tabii. Her şey yani her şey büyük olduğuna göre kendisi de büyük.
Oyuncakları büyük olduğuna göre. Hop.
Şu kaşığa bakar mısın?
Kocaman. Oyuncak kutuları. Ha, içinden palyaço çıkmış ama onun da yüz ifadesi çok mutlu gözükmüyor.
Evet.
Şu tarafa bence.
Atlayacağım mı?
Şuraya bence. Ha, aşağı mı? Evet.
Atlıyorum.
Atla bakalım. Hop. Donatların ortasına. Evet. Şurada dönen bir şey var. Checkpoint'e dokun istersen.
Zaten kendi kendine dokunuyor, evet.
Otomatik mi dokunuyor? Güzelmiş grafikleri, ben beğendim.
Baya şu bağlamı açtım ve direkt öldüm. Bari bir kelimemi bitireyim, değil mi? Hadi hadi. Burada biraz sanki hızlanmış değil mi?
Evet. Zor modda böyle. Kolayda belki de çok yavaştır.
Aa. Oo! Batıyor bunlar.
Evet.
Zor modda olduğum için. Geçerdim de yetiştiremedim. Hadi.
Hayır. Ta en başa mı attı yoksa?
Ya şuradan. İki kere öldüm. Neyse.
Batan çörekler.
Niye batıyor?
Hayır.
Ama değmedi onlar. Hı.
Zıplamadan da bence koşarak geçebilirsin. Çıktığı anda
Şunlar.
yerden gelen yükseldiği anda geçebilirsin.
Bekle bekle geç. Ha.
Çörekler.
Evin içine giriyoruz galiba. Aha, burada işte oyuncak bebek.
Burada.
Ne haber?
Bununla hiç görüşmek de istemem ben.
Yukarı çıkılıyor.
Ben o yüzden hızlı geçeyim.
Evet. Ne varmış? Bir şey de yok.
Anahtar falan mı bulacağız yoksa yine?
Bilmem, aşağıda bir git bakalım. Kapıya doğru yanaş. Diğer tarafa, diğer. Geri geri. Ha. Bak ok işaretini takip et. Gösteriyor ya. Aşağıya. Hop. İşte böyle.
İnşallah kovalamayacak.
Kovalamaca mı var?
Ay, yine kovalayacak ya.
Burada her yerde ok işareti var. Saklanma alanları varmış bak ok işaretinin olduğu yerde. Buralara saklanabiliyorsun. Tamam. Şimdi ne yapacağız?
Şimdi
Bir şey mi bulmamız gerek?
bu da ne?
Burası da saklanma alanı.
Ben nereye gideceğim?
Ok işaretini takip et. Sen dümdüz git.
Şuraya.
Evet. Bir şey bulacağız. Bak 3 tane kırmızı ışık var diyor yukarıda. Onu açmak için.
Ama odalara da girilmiyor işte.
Etrafı dolaşıp bulacağız onu.
Heh.
İşte burada bir tanesi.
Saklan. Bir şey kovalayacak.
Düğme varmış. Düğmeye bas.
Ben biliyorum aga.
Hop indi sağ üstte.
Niye kovalıyorsun?
Saçlarında da şeker var.
Kendi şeker çünkü.
Bütün odalara girelim o zaman. Büyük odalara o zaman saklanmış bu düğmeler.
Oh, oh, oh.
Kaç kaç kaç. Saklan. Git.
Geçti mi?
Düz git. Ha orada.
Burada.
Dur bakayım, yaklaştır biraz, aşağı indi. Şu diğer odaya gir.
Şura mı?
Evet. Orada küçük oda. Çık oradan. Büyük oda. Ha burada bir tanesi. Oldu iki sana. Son bir tane kaldı. O da aşağıdadır bence.
Dur. Bir bakalım etrafa.
O gitti. Aşağı in, aşağı in çabuk.
Hayır, hayır.
Saklanma oranına gir. Saklanma alanına.
Son anda.
Nerede? Aşağı in. İn aşağıya.
Aşağıda mı?
İn. Evet. Karşıya git doğru. Karşı odada olabilir. Orada değilse yanlara bakacağız.
Biz kaç tane topladık?
Şuraya bir iyice bir bakalım. Var mı etrafta düğme?
Yok, 2 tane topladık. Burada.
Tamamdır.
Ama canavar.
Gelsin o. Düz git, düz git, düz git. Düz git, yetişemez.
Diyorum.
Açıldı kapı. Hadi bakalım.
Tablosu var karşıda da.
Başardım.
Saçlarında da lollipoplar var.
Geliyor mu?
Geliyor ama yetişemez. Hop indik. Burada ne var? Oo, dönüyor şunlar.
Oo.
Patron geçelim şurayı patron. Geliyoruz üçüncüye, hadi bakalım. Hop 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 hop. İşte bu. İşte tam bahsettiğimiz buydu. Kesme biçme dönme.
Ben buraya geçerim.
Kesme biçme.
Bence buraya geçerim. Haydi. Haydi. Şura değil mi? Onun geçtiği yer.
Yandan da bakabiliriz.
Evet.
Tam çizginin olduğu yerden geçiyor. Burada da çizginin olduğu yer.
Şu. İyi. Haydi be. Haydi. Başarabilirim.
Hadi bakalım. Zıpla. Aa, bir ileri bir geri gidiyor sanki. Bu hareket ediyor.
Evet. Niye yeni mi keşfettin? Ben keşfetmiştim değil mi?
Yine dönen silindirler var.
Oo.
Tam ortadan gidersek.
Neyse bu daha da kolay ya. Hı.
Öyle. Öyle gözüküyor.
Burada düşme ama.
Çok iyi.
Çünkü zaten hiçbir şey...
Evet.
Şu ağzımı açtım ne?
Bekle. Wolf.
Ne? Ne? Nasıl? Hadi hadi başarabilirim ya.
Dönen silindirler. Eskiden böyle silgiler var. Hareket ediyor bunlar da.
Biliyorum. Hadi.
Bir sağa bir sola. Bekle biraz gitsin. Geç. Zıpla.
Son anda.
Sıyırdı sanki.
Son anda sıyırdı.
Evet. Hadi bakalım atla şu havuza.
Havuz mudur nedir?
Hop.
Portal daha doğrusu ya.
Burada da yine geç.
Bura niye bu kadar kolay ki?
Hop. Geçelim. Geldik bir checkpoint'e daha.
Bu ne?
Ve eşyalar dönüyor. Atla bakalım.
Bu ne aga?
Orada.
Oradan oraya mı? Bu tabloya gelmiyor ki.
Tam bu aşağıdayken atla. Ters dönmüşken üstüne atla.
Ha.
Öyle değil. Böyle atla.
Haydi. Bir de içine giriyor.
Ters atla yine dönsün.
Oh.
Of, ucu ucuna geçtin ha.
Oh. <laughs>
Şans eseri. İyi, checkpoint'e gel.
İyi checkpoint var.
Piyano.
Şuradan.
Oyuncak ayı var.
Oyuncak ayı.
Hop, tamamdır.
Bu ne? Çay var da.
Fincan. Düştü.
Ters bineceğiz buna da o zaman. Hadi ters dön.
Atla, atla.
Ne? Mı? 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 Mı?
Oh, ucu ucuna. Bekle. Atla. Tamamdır.
Başardım.
İşte bu. Sona yaklaşıyoruz galiba.
Oh, oh. Yoksa boss fight mı?
İşte of, çok çok havalı bir giriş yaptı ha.
Oo. Boss fight.
İşte burada. Kötü oyuncak bebek burada.
Niye sadece kafası hareket etmiyor?
Kaç. Ateşle.
Adam önlüklü adam fırlatıyor.
Saç mı atıyor, ne yapıyor?
Saç mıdır, bomba mıdır, nedir?
Şunun üstüne mi çıkacaksın? Yok.
Onun altında kalmayacağım.
Bomba. Tamam. Kolay o zaman.
Çörek.
Neyse ki tek seferde öldürmedi.
Çörek.
Saçlarında da baksana şekerler var. Saçlar kırıyor galiba.
Ya o ne? Adam nereden atıyor? O niye tuturamıyor? Şekermiş, ben de bomba zannettim.
Vur vur vur, azalıyor canı. Yarılara kadar. Çok iyi, çok iyi, çok iyi.
Hadi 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 hadi.
Haydi. Kötü oyuncak bebekten kaçmaya çalışıyoruz. Hadi.
Neyse çok kolay, evet.
Boss fight. Bitmek üzere.
Ölmem zaten.
Yaklaş, vur şunu. Pat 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 pat.
Ve hadi bu kadar.
Hadi sana güle güle.
Şimdi bak.
Bizi...
Oh, süper dansımızı yapacağız.
Ha, ben uçuyor sandım.
Bak şimdi. Süper dans yapacağız.
Seviyor mu bizi, ne yapıyor?
Bak şimdi. En sevdiğim kısım.
Çat.
Bak.
Üstüne düştü.
Oh.
Belasını buldu. Kötü oyuncak bebekten kurtulduk. Dans zamanı. Hadi bakalım. Biraz hareketlilik.
Hadi gidiyoruz.
İşte böyle.
Nereye gidiyoruz?
İşte böyle arkadaşlar.
Çok kolaydı.
Kötü oyuncak bebekten kaçmayı başardık.
Çok da zorlanmadık.
Bakalım oyunun sonunda ne olacak? Atla düşmeden.
Neyse bir şey çıkacak gibi de. İyi çıkmadı.
Haydi bakayım, atlar bizi nereye götürdü? Evet.
Ha, bitirdik.
Burada oyunun sonu burası.
Oo.
Oyunun sonu burası. Evet arkadaşlar. Oyunu tamamlamış olduk. Kötü oyuncak bebekten kaçtık. Sonraki oyunlarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.